Bismillah ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz değil mi? Cenab-ı Hak, yani insan işittiği zaman gerçekten tiksineceği bir misali veriyor ki gıybetin mümin bir kardeşinin yahut da herhangi bir insanın aleyhinde konuşmanın ne kadar çirkin olduğunu göstermek için. Muhterem kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabeyle otururken onlara şöyle soruyor. Etedrûne mel gıybe? Biliyor musunuz gıybet nedir? Allahu ve Resuluhu alem. Onlar da dediler ki Allah ve Resulü daha iyi bilir ya Resulullah. Efendimiz de şöyle buyurdu. Zikruke ahake bima yekrahu. Kardeşini hoşuna gitmeyecek bir şekilde arkasından anlatmandır. Gıyle, sahabe dedi ki, Eferaeyte in kâne fi ahi ma aqul. Ya Resulullah, kardeşimde o benim söylediğim sözler, o kötü huylar gerçekten varsa yine gıybet mi olur? Diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin ama yoksa o zaman ona iftira etmiş olursun diye cevap verdi.